Herkese merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yazılımın tarihçesini inceleyeceğiz. Yazılımın tarihçesine bakacak olursak, yazılımın temel olarak ilk çıkış tarihi aslında bir dünya savaşıdır. Bu savaşın dünyayı nedenle yıkıma götürdüğü yıllar geçse de hafızalarda tazeliğini korumaktadır. Milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine ve daha birçok insanın ise evsiz kalmasına neden olmuştur. Yazılım ilk olarak bin dokuz yüz kırk beş yılında İkinci Dünya Savaşı'nda elektronik cihaz olan bilgisayarın bulunmasıyla beraber onu çalıştırıp işlevsel hale getirecek algoritmalara hazırlanarak çalışmalar gerçekleştirildi. Sonucunda ise savaşın durmasına neden olan ilk bilgisayar ENIAC ortaya çıktı. Bu cihaz elli ton ağırlığında olup yaptığı işlem hacmi ise saniyede beş bin adet toplama vesaire işlemlerini yapmaktadır. Birinci kuşak olarak geçen bu cihazlar yazılımlar sayesinde işlev kazanarak çalışmalarını sürdürmüştür. Yazılımın çalışma prensibi ise bir ve sıfırlardan oluşmaktadır. bin dokuz yüz elli yedi yılında ise International Business Machines firması Fortran adlı dili ortaya attı. Ve bu dilde bir ve sıfırlardan oluşmaktadır. Daha sonra ise bu gelişimi COBOL adlı dil takip etmiştir. Bu iki dilin özelliklerinden esinlenerek ileri tarihte ise Pascal adlı dil ortaya çıkarak yazılımın gelişimi hızla artmıştır. Bu gelişim ile birlikte yazılım hayatımıza sıkça girmeye başlamıştır. O O P yani nesne tabanlı programlama ise ilerleyen aşamada gelişmiştir. Zamanla hızlı bir şekilde gelişen yazılımı şu anda daha hızlı ve işlevsel gelişmiş komutlar dizisi yer almaktadır. C plus plus dili ise tüm C dili ve O O P'den yararlanarak geliştirilmiştir.
Bu gelişimle birlikte artık nesne tabanlı yazılım geliştirmenin popüler olmasıyla birçok yazılımcı şu anda nesne tabanlı yazılım yazmaya devam etmektedir. Bu gelişimlere paralel olarak Microsoft gibi dev bir şirket ise nokta net platformunu sunarak yazılıma büyük bir soluk getirerek birçok dilin tek çatı altında birleştirilmesi amaçlanıldı. Şu an halen hatırı sayılır şekilde bu diller piyasaya hakimdir. Her geçen gün gelişerek insan hayatını daha da kolaylaştıran yazılımlar ilerleyen dönemlerde bu gelişimlere daha da ivme kazandıracaktır. Her alanda boy gösteren yazılımlar her sektörün bakış açısını genişletmekte ve işlevselliği ise arttırmada en önemli yol olarak görünmektedir. Yazılımların gelişimine paralel yeni diller de aynı şekilde ortaya çıkmaktadır. Bu diller arasında ihtiyaca yönelik ortaya çıkan çok fazla diller vardır. Bu yazılım dillerinin kullanım alanları farklıdır. Her dilin kullanım alanı ve kullanım şekli farklıdır. Bu diller arasında popüler olan ve giderek gelişmekte olan diller C plus plus, Python, P H P, Java, JavaScript, Perl gibi diller popüler dillerin başında gelmektedir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilirsiniz.